Valorant'taki karambitleri karşılaştırıyoruz. Videonun ilk karambiti olarak Champions karambitle başlayalım. Her ne kadar renk temaları ve tutuş hissiyatı güzel olsa da boyutu bana göre çok küçük ve bana göre çekiş animasyonu çok sade olduğu için on üzerinden beş verebilirim. Bir sonraki bıçağımız olan Ion karambite gelirsek, Champions karambitle aynı animasyonlara sahip olmasına rağmen çekiş ve animasyon sesleri çok hoşuma gitmiyor ve animasyonda da çıkan partiküllerden dolayı on üzerinden yedi verebilirim. Asil karambite geldiğimizde çekişi diğer karambitlerden farklı ve sevilmediği için oyuncular animasyonsuz halini daha çok tercih ediyor. Ayrıca çok kullanıldığında da sesi gerçekten de bıkkınlık verebiliyor. Dolayısıyla buna on üzerinden üç veriyorum. Ve son olarak R G X üç karambite geldik. Diğer karambitler arasında çok farklı ve çok dikkat çekici görünümüyle gerçekten oyunu oynamak yerine bütün gün bu bıçağa bakabilirim yani. Elime her ne kadar küçük ve çekişi çok sade geliyor olsa da bence en iyi bıçak diyebilirim. Fakat gene de on üzerinden dokuz veriyorum. Bu verdiğim puanlamalar tabii ki benim düşüncem. Peki sizin düşünceleriniz neler? Yorumlara yazmayı ve videoyu beğenip bize katılmayı unutmayın. Seviliyorsunuz.